2005'ten bu yana farkındalıkla bisiklet turları yapıyorum. Daha çok yaptığım turlar bu vatanın aziz şehitlere anısına pedal çevirmek, onları iade etmek, yeni nesile mesaj verebilmektir. Farkındalık turu diyoruz ismine. Şimdi bu turumda da milli mücadele yıllarında kahramanlık gösteren tüm Türk kadınları anısına İzmir Karşıyaka Zübeyde Hanım Anıt Mezarı'ndan Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Cemil Tugay'dan aldığımız şanlı Türk bayrağımızla birlikte 10 günlük yolculuk sonrasında Kastamonu Seydiler ilçesinde bulunan Şehit Şerife Bacı'nın anıt mezarı önündeyiz. Ne mutlu bize böyle gizli kahramanlar, kahraman Türk kadınlarımız bize bu vatanı emanet bırakmak için canla başla savaştılar. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Turumuzun ismi Şehitlere Vefa Pedalı, Zübeyde Ana'dan Şerife Bacı'ya. Toplamda 950 kilometre oldu, pedal çeviriyorum. 10 günün sonunda şu anda Kastamonu Seydilere ulaştım. Buradaki anıt mezarı ziyaret edip ardından İzmir'e dönüş yolculuğuna geçeceğim. Şehit Şerife Bacı'nın hayatı benim gözlerimi yaşarttı. Yani bir kadın olarak kucağında 9 aylık bebeği kanılarla askere cephaneyi taşırken Aralık ayı, zemheri, soğuk, yiyecek yok, kısıtlı imkanlar. Ona rağmen ben tek başıma giderim deyip ortaya atılıyor. Bebeğini ve mermiyi korumaya alıp kendini siper edip hayatını kaybediyor. Benim başlıca kahramanım Şerife Bacı'dır. Evet, kahramanlarımızın sayısı çok fazladır ama kucağında bebeğiyle benim ayrı bir kahramanımdır. Ona şükranlarımı sunuyorum. Söyleyecek şu an kelimelerim düğümleniyor. Yani burada olduğum için Allah bana bu gücü verdiği sürece, sağlığım daim olduğu sürece bu ecdatlarımız için tekrar pedal çevirmeye, tekrar uzak yolları, dağları, bayırları aşmaya tekrar yola çıkacağım inşallah. Bundan önce Sarıkamış'taydım. 90 bin askerimizin donarak öldüğü Soğanlı Dağı mevkiinde Allahu Ekber Dağı'na çıktım. 3200 metre rakımda. Kastamonu havası, doğası muhteşem bir yer. Yani gerçekten Tarihiyle ön plana çıkan bir şehrimiz. İstiklal Marşı'nın şairi Mehmet Akif Ersoy'un gıptayla bahsettiği manevi şehirlerimizden biri. Şehitlere Vefa Pedalı Zübeyde Ana'dan Şerife Bacı'ya, İzmir Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Doktor Cemil Tugay'dan teslim aldığım şanlı Türk bayrağımızı Şehit Şerife Bacı ve tüm Türk kadınları anısına İzmir'den 950 kilometrelik bisikletle yaptığım yolculukta bugün Seydilere ulaştım. Bu şanlı bayrağımızı tüm şehitlerimiz, tüm başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatanı bize emanet eden tüm şehitlerimiz adına bu şanlı bayrağımızı size teslim ediyorum.
Tamam. Ben de teslim alıyorum. Sizin söylediğiniz gibi İzmir'den, Zübeyde anamızdan öyle güzel bir düşünceyle 950 kilometre yol kat edip bisikletiyle pedal çevirerek Şerife Bacı'nın memleketine gelip bu bayrağı bizlere teslim etmesi son derece bana onur ve gurur verdi. Kendilerine özellikle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Demin söylediğim gibi bu bayrağı Şerife Bacımız anısına, bütün şehitlerimiz anısına ebedi belediyemizde güzel bir yerde koruyacağım. Onu sizlere burada herkesin huzurunda söz vermiş olayım. Ki evet, bu memleket kolayına kazanılmamış, kolayına ilelebet payidar kalacağını hepimiz biliyoruz ama bizlere büyük görev düşüyor. İşte böyle Orhan kardeşimiz gibi insanlar, vatan millet sevdalısı insanlarımız oldukça ilelebet ne yapacaktır? Payidar kalacaktır.
Payidar kalacak.
Ben de kendilerine bunu takdim ediyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Anısına saklayacağım. Ben ayrıca teşekkür ediyorum sizlere Orhan Bey.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Bu kadar yol kat edip.
Biraz aydınlık oldu.
Çek çek.
Ekmek yemiyor. Buraya gel.
Şikayet ettim şeyler.